Saçmalamayın, ne alaka ya? Üf. Ne ayıp bence yani. <laughs> Ya chat. Saçmalamayın.
Get the whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but she at the hotel.
Hocam
Efendim?
Hocam Yiğit'e ne oldu?
Hocam kaçırdılar gitti. Bilmiyorum kim onu o işleri yaptı ama şimdi gelir herhalde.
Kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği.
Selamun aleyküm.
Lan seni çizdim ha.
Cellat sella sella.
Ya inanamıyorum gerçekten ya. Abi şu an hocaları düşünemiyorum nelerle karşılaşıyorlardır kim bilir. <laughs> Ya manyaksınız gerçekten topluca. Özellikle bu sosyal medyada yani çok fazla bilgisayarda vakit geçirenlerin ellerine düşmek cidden korkunç. Biz de mi yapıyorduk? <laughs> Harika, yazık ya hocalara. Hocalar ne diyorlar peki? Anlamıyorlar değil mi? Neler yapılıyor bir de başka mesela hocalara? Değiştir diyor. Anlıyorlardır herhalde. Yok, anlamıyorlardır. Saf RP'si mi yapıyorlar? Aman ne komik. Aman ne komik. Kendimi şu an gerçekten sosyal medyadan anlamayan bir hoca gibi hissettim. Niyeyse. Admin sen hocayı dersten atıyorsun. Yok artık, saçmalamayın. Ay hocalar yalnız ne trollüyorlar. İsimlerini falan değiştiriyorlardır.
Özgür bir deniz kızı değilim ama
Ezberçime. Ağa dayının selamı var.
<laughs>
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Ya şaka mısınız? Ya çok tatlılar. <laughs> Çok tatlılar.
Mercimek ananı.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Haklıyım.
Abi.
Ferdi, işi biliyorsun. Adamsın Ferdi.
Susun. Hay sizin ben. Kur'an. Kur'an. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Sizin ben. Kur'an.
Abi bir şey soracağım. Benim chatimde bu yaşlarda olan var mı? Vardır tabii ki, değil mi? <laughs> Ben gelip burada birkaç tane felsefi cümle falan satıyorum böyle kendimce. Ve şu an fark ettim ki. Çocuk ne anlasın? Yoktur herhalde diye düşünüyorum da ben yazıyor herkes yalan bu ne? <laughs> Bu ne? Daha küçük var. Ciddi ciddi 10-15 yaş arası olan var mı? Ya hayır, ciddi söyleyin. 13'üm ben ya, eksi salak mısın ya? Yok. Abla ben size de inanılmaz ya gerçekten.
Kur'an. Öğretmenim bugün canlı ders var mı?